Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımla ilgili bilgileri hakkında bölümüne zaten yazmıştım. Buradan tekrar söyleme gereksinimi hissetmiyorum. Ee, bu benim ilk videom. İlk videomda en temel karşılaşılan, en temel hatanın çözümüyle karşınızda olmaya çalışacağım. Ekranda gördüğünüz gibi bir Word dosyasında, bir Excel'de, bir PowerPoint'te veya herhangi bir oyunda, herhangi bir uygulamada bazen şöyle bir hata almaktayız. Bu hata uygulama yanıt vermiyor veya program yanıt vermiyor şeklinde olabiliyor. Bu bilgisayarımızın ağır olmasıyla, bilgisayarımızda virüslerin dolu olmasıyla ve başka birçok nedenle alakalı olabilir. Peki bu tarz durumlarda programın yanıt vermesini bekledik birkaç dakika. Bekledik ama yanıt vermiyor. Bu durumda yanıt vermesini beklemeye devam mı edeceğiz? Bilgisayarı kapatacak mıyız? Yoksa farklı bir çözüm var mı? Ee, farklı bir çözümü var. Çözüm de basit. Eminim ki birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyen arkadaşlarla tanıştım. Çalıştığım okulumda da, gerek etrafımda, çevremde, arkadaşlarımla da bilmeyen arkadaşlarım olduğunu gördüm ve onlara yardımcı oldum. Sizlere de yardımcı olması için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaştığınızda C T R L, Alt ve Delete tuşlarına aynı anda basarsanız gördüğünüz gibi görev yöneticisi gelmekte. Bu pencereden kapatmak istediğiniz programı seçip, ben de Word açık, Word'ü kapatmak için seçiyorum. Görevi sonlandır dediğinizde görevi sonlandıracaktır. Bazı durumlarda bir kere yapmanız yetmeyebilir. Eğer kapanmazsa birkaç kere daha görev yöneticisini açıp C T R L, Alt ve Delete tuşlarını kullanarak görev yöneticisini açıp oradan birkaç kere görevi sonlandır derseniz görev sonlanacaktır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere.